Bu mesele aslında çok önemli bir mesele. Sizlerle bunu paylaşayım dedim. Mesela Covid-19 test ve Türkiye'ye Avrupalı turistlerin gidip gidemeyeceği mevzusu, bu konuyla ilgili alakalı ne yapabiliriz? Veya Türk hükümeti neler yapmalı? O konuyla ilgili bir program yapayım dedim, bir yayın yapayım dedim. Ama herkes tabii konuşuyor bu mevzuda sevgili seyirciler. Mevzusu bu konuyla ilgili alakalı ne yapabiliriz? Ve Türk hükümeti neler yapmalı? Bu konuyla ilgili bir program yapayım, yayın yapayım. Şimdi uzun zaman düşündük. Ülkede yani Türkiye'ye karşı yapılan bir sürü işte neler var, yaptırımlar var, işte siyasi ayak oyunları var. Bu siyasi ayak oyunları nasıl çözülecek merak ediyoruz. Tabii bu konularda ağzı olan her zaman benim ünlü sözüm konuşuyor. Covid-19 testleriyle ilgili sizlere bilgiler verdim önceki videoda. Neydi onlar? Türkiye'de testler yapılıyor. 130 tane merkez kuruldu. Test merkezleri hemen hemen her ilde, havaalanlarında ve sınır kapılarında bunlar yapılıyor. Normalde 24 saat sürüyor diyorlar bir testin sonucunun alınması için. Bundan önce gidip Halk Bankası'na paraya bir 110 TL para yatırıyorsunuz. Elinizdeki dekontla gidip bu test merkezlerine başvuruyorsunuz. 24 saat sürüyor. 24 saat içerisinde aldığınız önceden Türkçe olan, şimdi yapılan açıklamaya göre hem Türkçe hem İngilizce olan bu testleri alıp 48 saat içerisinde geldiğiniz ülkelere geri dönüyorsunuz. Şimdi burada sıkıntı şurada da başlamış oluyor. Bazı vatandaşlarımızı iş yerleri işte belge form dolduruyorlar. O istenilen, verilen efendim testlerin kabul edilmediği de söyleniyor. Böyle bir sıkıntı da var. Bu sıkıntı nasıl aşılacak, hukuki yönden yapılması gerekenler neler gibi konular aslında Sayın Avukatımız Yaşar Akbaş'la geçen ana haberlerde konuştuk. İşte kısaca da olsa bize bu konuyla ilgili bilgiler verdi de.
Bunun kökten çözülmesi lazım. İşte Alman, Federal Alman işte ya hükümetinde Robert Koch Enstitüsü'nün son yapmış olduğu açıklamaya göre Türkiye'den alınan testlerin artık kabul edileceğini söylemişlerdi. Tamam da bu havaalanlarından gelenler için Sayın Turizm Bakanımız da demişti ki 2 saat içerisinde bu testler verilecek. Şimdi burada bir ikilem var. Normal test merkezlerine başvurduğunuzda 24 saat içerisinde verilen testler nasıl olacak da 2 saat içerisinde havaalanlarında verilecek ve bu verilen test Covid-19 testlerini Almanya tanıyacak mı? Hadi tanıdı. İş yerleriyle olan sıkıntılar nasıl çözülecek? Onu da bilemiyoruz. Bununla ilgili işte hukukçularımıza soruyoruz. Çünkü vatandaşlarımız her şeye rağmen, buna rağmen, yani sizler bütün sıkıntılara rağmen Türkiye'ye gideceksiniz. Bunu biliyorum. Hem sevdiklerinizi görmek için gideceksiniz. Hem efendim ülkemize katma değer sağlamak için gideceksiniz. Bunu da biliyorum. Size ama güzel bir haber vermek istiyorum. Biliyorsunuz Almanya bir 50 ülkeye daha sınırlarını açmak istiyor. Yani bu Reisewarnung dediğimiz işte tatile gidilmesi sakıncalı yerler kapsamından çıkarmak istiyor. Bu çıkarmak istediği 50 ülke arasında Türkiye de var. Var ama Türkiye'ye Avrupa'nın şu anda işte Macron, işte Almanya, diğer ülkeler, işte Hollanda gibi bir baskı da var. Yani 3 tane büyük çok önemli. Amerika ve Rusya'ya kesin gidilmemesi konusunda uyarıyorlar, karşılarına alıyorlar. Üçüncü büyük ülke de Türkiye. Çok önemli. Yani Türkiye'nin artık büyüklüğünü kabul etmiş gözüküyorlar. Yani bu olaydan ortaya çıkan, yani bazen şer bildiklerimizden efendim hayır çıkabilir diyorlar ya, işte bu olay buna benziyor. Yani Türkiye'nin büyük bir güç olduğunu artık Avrupa Birliği kabul etti. Bunu buradan çıkarabiliriz. Şimdi ama önümüzdeki Perşembe günü Dışişleri Bakanımız Sayın Mevlüt Çavuşoğlu ve Turizm Bakanımız Sayın Ersoy ve Sağlık Bakanı Yardımcımız Berlin'e geliyorlar. Maas ve Steinmeier ile görüşecekler ve Robert Koch Enstitüsü'nün yetkilileriyle görüşecekler. Bu görüşme Türkiye ve Almanya ve Avrupa Birliği açısından çok önemli. Eğer Almanya Bizimkilerle yapılan görüşmeler neticesinde ki bizimkilerin kararlı olduklarını gördüler Türkiye'ye gideceklerini. Eğer Almanya bu konuda Türkiye'yi bu efendim kapsamdan çıkarırsa, vatandaşlarımızın gitmesine göz yummaya başlarsa ve Alman turistlerin de Avrupalı turistlerin de Türkiye'ye gitmesinde bir sakınca olmadığını açıklarsa o zaman bu testlere, işverenlerinin o doldurduğu belgelere falan şey kalmayacak, hacet kalmayacak. Ona rağmen vatandaşlarımız sıkıntılı bir dönemden geçmeyecek, rahat bir şekilde gidip gelecekler. İnşallah bunlar çözülür. Ama benim burada çok önemli bir ricam var, çok önemli bir çağrım var. Ülkemiz her sıkıştığında, ülkemizin başı dara girdiğinde Avrupalı Türkler biliyorsunuz bizleri hiç, sizleri hiç yalnız bırakmadılar. 60 yıldan beri hep sizlerin yanında oldular. Yine de olmaya devam ediyorlar. Bu insanlar ülkesini seviyorlar. Bu insanlara ülkemizde hor davranmayın. Bu insanları haset etmeyin. Gıpta edin. Deyin ki bu insanlar ülkeleri için dışarıda çalışıp birikimlerini bize getiriyorlar. Bizim de refah içerisinde yaşamamıza fayda sağlıyorlar. Şuna benzetin. Bal arıları binlerce kilometre yol kat edip türlü türlü çiçeklerden topladıkları balları kovana getirip orada biriktirirler. İşte Avrupalı Türkler sizlerin işçi arılarınız. İşçi arılarınız olmazsa o kovanda bal toplama olmaz. Bize o gözle bakın. Bizi dışlamayın, Almancı demeyin, efendim hor görmeyin ki bu resmi dairelerde, resmi kurumlarda çok yapılıyor. Sayın Cumhurbaşkanımıza, sayın vekillerimize, sayın bakanlarımıza buradan sesleniyorum. Bu insanları lütfen kırmayın, üzmeyin. Bir de sizin şunu da söylüyorlar. Ya ülkenin siz yaşamıyorsunuz, ülkenin seçimlerinde, siyasi seçimlerinde niye katkı oy kullanıyorsunuz? Efendim niye siz seçiyorsunuz? Senden fazla ben ülkeme katkı sağlıyorum. Türkiye'de yaşayan, beni hor görenlere bahsediyorum bunu. Yani görmeyen kısım da var. O yüzden de bize bu gözle bakmayın lütfen. Test meselesi veya Türkiye'ye olan yasağın veya yasak demeyelim de riziko sınırında olmasının o mevzusunun kaldırılması büyük bir ihtimalle önümüzdeki Perşembe günü yapılan görüşmelerden sonra inşallah olacak. Biz öyle ümit ediyoruz. Türkiye'de 7. ayın 1'inden itibaren turizmle ilgili tesisler açılacak. Tesislerimizde insanlarımız efendim bekliyorlar.
Almanya'da havaalanlarına bakın. Tüm uçuşlar neredeyse Türkiye'ye gidiyor. Genelde öyle. Bütün havaalanlarında. Yani havaalanlarında çalışanlara bile buradan katkı sağlıyoruz. Buradaki çalışanlara bile katkı sağlıyoruz. O kadar da zengin bir Avrupalı Türkleriz yani. Her tarafa faydamız var. Kendimiz hariç. İşte Müjdat kardeşim geçenlerde Bartın'da yaşadığı olayı biliyorsunuz. Ana haberlerde göstermiştim, söylemiştim. Test almak için gitti ve orada bir sürü Avrupalı Türk vardı. Orada onlara yapılan davranışlar, efendim dışlamalar, hor görmeler. Çok ayıp şey bunlar. Çok ayıp. Hiç yakışmıyor. Hiç. Haset etmeyin. Bu insanlar bu paraları burada kolay kazanmıyorlar. Ne zorluklarla kazanıyorlar. Burada işten çıkarılmayı göze alarak Türkiye'ye izine geliyorlar. Türkiye'ye katkımız olsun diyorlar. Siz onları hor görmeye çalışın. Bal arılarını hor görmeyin. Ülkemize bal toplayan işçi arılar bunlar. Lütfen gelen o insanlarımıza iyi davranın, bağrınıza basın, küstürmeyin. Test konusu çözülecek inşallah. O 50 ülke arasında da olacağız. Tahmin ediyorum test mest olayı da yani farklı bir şekilde ortadan kalkar. Rahat bir şekilde hem sevdiklerimizi görürüz, hem sıla-i rahim yapmış oluruz, hem de efendim dinlenmiş rahat bir kafayla bu korona gölgesinde geri döner, işlerimizi devam ettiririz. Efendim bu videoyu o yüzden çekmek istedim. Çektim. Önümüzdeki hafta tekrar ediyorum. Sayın Mevlüt Çavuşoğlu, Turizm Bakanımız ve Sağlık Bakan Yardımcımız Berlin'de olacaklar. Mevkidaşları ile görüşecekler. Maas ve Peter Altmaier ile ve Robert Koch Enstitüsü ile görüşmeler yapılacak. İnşallah olumlu görüşmeler çıkar. Almanya daha fazla direnemez. Burada yaşayan, sadece Almanya'da yaşayan 3,5 milyon vatandaşımız var. Avrupa genelinde de 6 milyon vatandaşımız var. O yüzden de buna göz yummak zorundalar. Her şeye rağmen de insanların ülkemize gittiğini de gözleriyle net bir şekilde görüyorlar. Yani durduramadılar. Belki kendi vatandaşlarını durdurdular ama Alman vatandaşı olan Türkiye kökenli, Türk kökenli insanları ülkemize gitmekten alıkoyamadılar. O yüzden de tekrar size, çünkü buralarda tatile ayrıldı biliyorum. Kuzey Ren-Vestfalya, Berlin, Hamburg. Allah yolunuzu açık etsin. Arabayla gidenlere söylüyorum. Dikkatli gidin. Kurallara uyun. Yanınızda fazla para taşımayın. Efendim, hız sınırlılığını aşmayın. Sağlıkla gidin, sağlıkla gelin. Sizler bizim için önemlisiniz. Sizleri seviyoruz. Bu zamana kadar da sizlerin dertlerini, sıkıntılarını biz hep gerekli yerlere ulaştırdık. Bundan sonra da ulaştıracağız. Biz misyonumuzdan vazgeçmedik. Siz de bizi sevmekten vazgeçmeyin. Hepinize hayırlı günler diliyorum efendim.
Hoşça kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.